Bütün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gizem videosunun ikincisini çekeceğim. Ama bakın şurada bir şey oluyor. Bak tıklamıyorsun. 8 bite bir şeyler olmuş. Tıklayınca oyun oynatıyor sana. Supercell yine ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın ki? Ne yaptın acaba buna? Bunun hesabını sor bize. Supercell bence bunu değiştirmelisin. Yoksa bütün herkes korkabilir.
Oturayım ya da koşarak uzaklaşayım.
Yani bütün herkes şey yapabilir. Bütün herkes ne olduğunu merak eder ve tıklarsa da artık oyun mu oynatıyor, ne yapıyor bilmem. Ama yine de uyarmak istedim.
Vallahi cidden alışmamış.
İçine tıklayınca oyun oynatıyormuş. Brawl Stars sevenler için artık ben bilmem orasını. Sadece bir tane vardı. Araştırıyordum. Bunu buldum bir arkadaşımla. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.